Açma kapama tuşu. Buhar ve loop kısmı cihazın üst tarafındaki olan modül. Şuradan suyumuzu koyuyoruz içerisine. Haznesi arka tarafta üst çizgiye kadar, bakın burada max diye bir çizgi var. Max'a kadar dolduruyoruz. Fazlasını da doldurmuyoruz. Altını da doldurmuyoruz. Max'a kadar. Kapak kısmını tekrardan taktım. Buradaki açımız bu kadar. Buradan buhar vermiş oluyor. Biz şu anda suyu doldurmadık. Şuradan bastığımız zaman çalışma süresini ve ne kadar derece olacağını buradan ayarlıyoruz. Sonrasında lupumuzu gösterelim. Direkt ışığı yanıyor. Oldukça akrobat bir şeydir. Yapıdalar. Üst modülü kapatıyorum. Cihazın üst modülünden şeyi farklı. Ozon kısmı normal kaynayan suyu daha yoğun bir şekilde kaynatarak daha yoğun bir şekilde buhar vermesidir. Ekstra ozondur, başka bir şey koymuyoruz cihaza. Buradan kapattım üst modülü. Alt modüle geldiğimiz zaman burada açma kapama tuşu var tekrar. Bu alanlardaki başlıkları kullanabilmek adına. Basıyoruz. İlk etapta bize Seleş'le menüler arasında seçimler yapmış oluyor. Burada ilk baştan başlayalım. High frekans başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Buradan çalışma süresi ve enerjisini ayarlıyoruz. 9'a kadar çıkıyor. Sivilce ve aknelerin kurutulmasına kullanılıyor. Durdurdum. Seleş'le ikinci sprey vakum tarafına geçiyorum. Sprey ve vakum tarafı oldukça teferruatlı, geniş bir yapıda kullanılıyor. Start'a bastığımız zaman bakın burada sprey ve vakum noktasında işlem yapmış oluyor. Ciltte bakın çok daha şurada bir boşluk var. Buraya basıyorsunuz. Daha yoğun bir şekilde çekmiş oluyor. Bırakırsanız oradan da şey yapmış olur, salmış olur. Bu başlığın bu şekilde yedek başlıkları mevcut. Söküp takması oldukça basit. Bunu buraya koyduk. Vakum haznesinde. Aynı zamanda vakumla birlikte sprey başlığımız da çalışır. İçerisine solüsyon koyduğumuz vakit buradaki hava deliğini kapattığımız zaman partikülleri vermiş olur. Bu kadar basit çalışma prensibi. Bunu da koyduk.
Durduruyorum. Tekrardan başlattığımız zaman şu vakum noktasında kullandığımız başlığın arka tarafını söktüğümüz zaman ileri seviye cilt bakımlarında kullanılan dermabrasyon başlıkları mevcut. Elmas uçları dediğimiz. Çalıştırması şu şekilde. Bu halkayı buradan sokuyoruz. Bunu bu şekilde takıyoruz. Halkayı geçirdikten sonra hangi başlığı kullanmak istersek elmas uçlu başlığımızı takıyoruz ve çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça sert bir şekilde tutar. İleri seviye cilt bakımlarında kullanılır. Vakum bu noktada hassas yapıda kullanılmasını tavsiye ederiz. Cihazı durdurdum. Tekrardan hızlı bir şekilde yerine koyalım. Bunun haricinde çatlak tedavilerinde de sarkıkların toparlanmasında da kullanılan başlıklar mevcut. Küçük, orta ve büyük bölgeler için bilyeli kaymasını kolaylaştıracak nitelikte tekrardan takıyoruz. Sprey vakum haznesini aldığımız zaman görüyorsunuz bu şekilde kullanımı mevcut. Tekrardan bunu da çıkarttım. Yedek başlıklarımızı anlattıklarımızı buraya koydum. Biz burada tekrardan vakum kalemimizi takarak haznesine geçirdik. High frekans sprey ve vakumu anlattık. Tekrar select dediğimizde ultrasonik başlığa geçmek istiyorum. Ultrasonik başlıkta enerjisini ayarladım. Burada başlattığım vakit ultrasonik başlıklarımız face ve eyes olmak üzere iki ayrı başlığı var. Bu göz çevresi için, bu yüz çevresi için. Bu başlıklara birazcık su alabilir miyiz? Şuralarına su koyalım. Face şuraya. Evet. Face'te olduğunu görüyoruz. Burası yeşil yanıyor. Birazcık daha su alalım buraya. Face kısmına.
Görüyorsunuz. Oldukça yoğun bir şekilde 9 enerjiyle bu şekilde bir çalışma prensibi mevcut. Cilt altına yedirmek amaçlı, kozmetik ürünlerini yedirmek amaçlı kullanıyoruz. Tekrardan burada Face'i gördük. Şimdi de E moduna aldığımız zaman bu başlığımız çalışacaktır. Çok küçük bir su alalım yine. Bakın bu çalışmayacak. Evet. Buradan seçiyoruz. Ultrasonik tarafında Face ve Ace olmak üzere iki ayrı başlığı var. Ace bu küçük başlığımız. Face de yüz için olan başlığımız. Göz çevresi ve yüz. Yerlerine koyuyorum bunları da. Tekrardan şunun durdurduk. Ve Seleş'le galvanik akıma geçiyoruz. Galvanik akımda bizi galvanik başlığımız karşılıyor. Galvanik başlığımız iki ayrı kutupla destekleniyor. Galvaniği verebilmemiz için enerjiyi arttırdığımız zaman bir taraftan başlatıyoruz. Şu an başlamış vaziyette. Eksi probu müşterimizin, danışanımızın eline veriyoruz. Diğer probu da uzman arkadaşımız uygulama yapacak şekilde bu şekilde çalışması gerekiyor. Buradan modlarını ayarlayabiliyoruz. Kutuplama noktasında biraz iletkenliği arttırması açısından nemli olmasını tavsiye ederiz. Bu şekilde işlem yapıyoruz. Bu parçalar değişebiliyor. Yedek parçaları da mevcut. Şurada gördüğünüz gibi top başlığı var. Yüz ve göz çevresi için kullanılan. Genelde bu başlık kullanılıyor. Bunları tekrardan yerine koyalım. Koyamadım. Tamam. Geldik rotary başlığına. Rotary başlığında şunu alıyoruz elimize. Fırça. Gücü belirledikten sonra başlatıyoruz. Dönmeye başlıyor. Yedirmiş oluyoruz. Bu da tersine çeviriyor. Artı ve eksi olarak bakın. Kendisi durdurup çeviriyor. Evet. Sökmesi takması oldukça basit. Yedek başlıkları da yine burada mevcut. Bunu da takalım. Sonra scrubber başlığı. Oldukça kuvvetli bir scrubber başlığı mevcut. 9 gücüne kadar çıkıyor. Burada çalışma prensipleri ve metotları mevcut. Scrubber'ımız başlata bastığımız zaman ciltteki ölü deriyi kaldırmak için yine hafif bir su şey yaparsak görmüş olurduk. Şu anda çalışmakta. Verelim istiyorsan abi. Ciltteki ölü derileri kaldırma noktasında oldukça güçlü bakın.
9 gücünde oldukça güçlü bir başlık. Buradan çalışma modlarını kesik kesik, bütünsel anlamda ve farklı parametrelerde çalıştırabiliyoruz. Görüyorsunuz. Tekrardan bunu da durdurduk. Başka anlatmadığımız bir şey kalmadı. Yani tamam.